Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü üniteye başlıyoruz. Ya İstiklal ya Ölüm ünitesine başlıyoruz. İlk konumuz Doğu Cephesi. Evet, Doğu Cephesini anlatmadan önce Kurtuluş Savaşı'nda cepheler hakkında kısaca bir bilgi verelim arkadaşlar. Sonra bu konuları zaten ayrıntılı olarak göreceğiz, anlatacağız. Kurtuluş Savaşı üç cephede gerçekleşiyor arkadaşlar. Birincisi Doğu Cephesi. Biz Doğu Cephesinde Ermenilere karşı savaşıyoruz arkadaşlar. Burada T B M M Kazım Karabekir'i Doğu Cephesi komutanı olarak atıyor. Kazım Karabekir ise kendisine bağlı on beşinci Kolordu ile Ermenilere karşı mücadele ediyor. İşte burada on beşinci Kolordu Osmanlı'dan kalma düzenli ordu. Çünkü Kazım Karabekir Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kendisine bağlı orduyu terhis etmemiştir. İkinci cephemiz Güney Cephesi arkadaşlar. Biz burada Kuvayi Milliye Birlikleri ile Fransızlara ve onlara yardım eden Ermeni çetelerine karşı mücadele ediyoruz. Yani Güney Cephesi'nde Kuvayi Milliye Birlikleri ile düşmana karşı mücadele vermişiz. Üçüncü cephe ise Batı Cephesi arkadaşlar. Biz Batı Cephesi'nde Yunanlılara karşı mücadele ediyoruz. Burada başta Kuvayi Milliye Birlikleri kullanılıyor ancak sonradan T B M M'nin kurduğu düzenli ordu ile Yunanlılara karşı mücadele ediyoruz. Yani Kurtuluş Savaşı üç cephede gerçekleşiyor. Doğu, Güney, Batı. Ayrıca burada şöyle bir bilgi var arkadaşlar. Biz Kurtuluş Savaşı'nda normalde İtalya ve İngiltere ile de mücadele ediyoruz. Ancak onlarla aramızda herhangi bir silahlı çatışma yaşanmıyor. Onları da zaten sonraki konularda anlatacağız. Evet, ilk cephemize bakalım arkadaşlar.
Ermeniler on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar Osmanlı Devleti'nde huzur içinde yaşamışlardı. Ancak Rusya bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması ile Osmanlı'daki Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenince Ermeniler üzerinde de etkili olmaya başladı. Ayrıca Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda yaptığı demokratikleşme hareketleriyle, yani Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanları ile aslında kendi halkına ve azınlıklara geniş haklar vermişti. Ancak Avrupalı devletler, Rusya bunları yeterli görmedi, azınlıkları bahane ederek sürekli Osmanlı üzerinde baskı kurmaya çalıştı, Osmanlı'nın iç işlerine karışmaya çalıştı. Şimdi burada şöyle bir bilgi var arkadaşlar, burası da önemli. Ermeni sorunu ilk kez bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması ile ortaya çıkıyor. Bu antlaşmada Ermenilerin oturduğu yerlerde ıslahatlar yapılması isteniyor. Ki biz zaten ıslahat fermanıyla azınlıklara gerekli hakları vermiştik. Ama işte Avrupalı devletler, Rusya, İngiltere bunları yeterli görmüyor. Hmm. Şimdi İngilizlerin ve Rusya'nın Ermenileri desteklemesindeki amaçları neymiş ona bakalım. Burası da önemli arkadaşlar. İngiltere Doğu Anadolu'da bağımsız bir Ermenistan kurarak Rusya'nın Akdeniz'e ulaşmasını engellemeye çalışıyor. Rusya ise kendine bağlı bir Ermenistan kurarak bu devlet üzerinden Akdeniz'e ulaşmayı amaçlıyor. <clears throat> Yani Rusya ve İngilizlerin Ermenileri desteklemesi tamamen kendi çıkarları için. Evet. Ermeniler Birinci Dünya Savaşı'nda özellikle Osmanlı Devleti Kafkas cephesinde Ruslarla mücadele ederken ne yapıyor Ermeniler? Birinci Dünya Savaşı'nda Doğu Anadolu'da Ruslarla birlikte hareket ediyorlar ve Türk köylerine baskınlar yaparak insanlarımızı öldürüyorlar, katliamlar yapıyorlar.
İşte Osmanlı Devleti bu katliamları engellemek için kendi halkının ve kendi ordusunun güvenliğini sağlamak için bin dokuz yüz on beşte bir tehcir kanunu çıkarıyor. Yani sevk ve iskan kanunu. Bu kanunla Ermeniler şu andaki Suriye ve Lübnan'a zorunlu olarak göç ettiriliyor. O yüzden tehcir kanununun bir adı da zorunlu göçtür. İşte bu göç esnasında Ermenilerin bir kısmı hastalık, sıcaklık, açlık ve benzeri sebeplerden yolda ölüyorlar. İşte Ermeniler bu olayı günümüze kadar siyasi bir malzeme, politik bir malzeme olarak uluslararası alanda kullanıyorlar. Evet, burada da bir başka bilgi var arkadaşlar. Burası da önemli. Biliyorsunuz Rusya bin dokuz yüz on yedide bir ihtilal yaşamıştı. Bolşevik ihtilali, komünist ihtilal. Bu ihtilal ile Çarlık Rusya yıkılıyordu. Yerine Sovyet Rusya kuruluyordu. İşte Sovyet Rusya üç Mart bin dokuz yüz on sekizde Osmanlı ile bir antlaşma yapıyordu. Brest-Litovsk Antlaşması. Bu antlaşma ile Osmanlı'nın Berlin Antlaşması ile kaybettiği Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı'ya geri veriyordu. Bu bilgi niye önemli arkadaşlar? Çünkü Ermeniler Kurtuluş Savaşı sırasında Doğu cephesinde Kars ve çevresini işgal ediyorlar. Oysa orası bize aitti. O yüzden bu bilgiyi veriyoruz. İşte Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ortaya çıkan karışıklıktan, itilafların işgallerinden yararlanan Ermeniler Doğu illerini işgal ediyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Haziran bin dokuz yüz yirmide Osmanlı'dan kalma on beşinci Kolordu'nun başında bulunan Kazım Karabekir Paşa'yı Doğu Cephesi Komutanı olarak atıyor. Kazım Karabekir komutasındaki on beşinci Kolordu Sarıkamış ve Kars çevresini kurtararak Gümrü'ye kadar ilerliyor. Zor durumda kalan Ermeniler barış istiyorlar, ateşkes yapılmasını istiyorlar. İşte üç Aralık bin dokuz yüz yirmide T B M M hükümeti ile Ermenistan arasında bir antlaşma yapılıyor. Gümrü Antlaşması. Gümrü Antlaşması çok önemli arkadaşlar.
Gümrü Antlaşması'na göre Aras Nehri ve Çıldır Gölü hattı Ermenilerle Türkiye arasında sınır olacak. Sarıkamış, Kars ve Iğdır T B M M'ye verilecek. Ermenistan Sevr Antlaşması'nı tanımayacak. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Ermenistan T B M M hükümetini ve Misak-ı Milli'yi tanıyacak. Bu maddelerin yorumlamalarına da şimdi bakalım. Evet. Gümrü Antlaşması niye çok önemli arkadaşlar? Çünkü Gümrü Antlaşması T B M M'nin imzaladığı ilk antlaşmadır. <coughs> Ayrıca T B M M hükümetinin uluslararası alandaki ilk askeri ve siyasi başarısıdır. İlk askeri başarısıdır çünkü Ermenilere karşı yapılan bir savaş başarıyla kazanılmıştır. İkincisi bir siyasi başarıdır. Ermenilerle bir antlaşma yapılmış. Bizim lehimize olan bir antlaşma. O yüzden bir siyasi başarıdır. Ayrıca T B M M'yi ve Misak-ı Milli'yi ilk kez tanıyan devlet Ermenistan oluyor. Bu da önemli. Ayrıca bu antlaşmayla Ermenistan Sevr Antlaşması'nı kabul etmediğini, tanımadığını bildiriyor. O yüzden Gümrü Antlaşması, Sevr Antlaşması'nı geçersiz sayan ilk uluslararası belgedir aynı zamanda. Ayrıca Ermeni sorunu çözüme kavuşturuluyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu antlaşmada ilk defa kendisi için Türkiye ifadesini kullanıyor. Ayrıca bu cephe çözüme kavuşturulduğu için buradaki birlikler, yani Doğu cephesindeki birlikler Batı ve Güney cephelerine kaydırılıyor ve bu cephelerin güçlenmesi sağlanıyor arkadaşlar. <coughs> Evet, burada önemli bilgilerimiz var arkadaşlar. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Doğu cephesi ile ilgili antlaşmalar. Birincisi Gümrü Antlaşması'ydı. İkincisi Moskova Antlaşması arkadaşlar. Moskova Antlaşması birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Sovyet Rusya ile imzalanıyor ve bu antlaşma ile Batum Gürcistan'a bırakılıyor. Bunu Batı cephesini anlatırken ayrı bir konu olarak zaten anlatacağız. İkincisi, Doğu sınırımızı kesin olarak belirleyen antlaşma Kars Antlaşması'dır. Bu antlaşma da Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra Ermenistan, Azerbaycan ve Gürcistan'la imzalanıyor. Bu da önemli bir antlaşma arkadaşlar. Ayrıca şuradaki bilgiler de çok önemli arkadaşlar. Doğu cephesini belirleyen antlaşmalar. bir. Gümrü, iki. Moskova, üç. Kars. Bunları şöyle kodluyoruz arkadaşlar. Gazi Mustafa Kemal, G M K, Gümrü, Moskova, Kars. Bunlar Doğu sınırımızın belirlenmesinde etkili olan antlaşmalar. İlki Gümrü, kesin olarak Kars Antlaşması diyoruz. Evet, sorularımıza geldik arkadaşlar. Soru bir. Kurtuluş Savaşı'nda Doğu cephesinde Kazım Karabekir ve ordusu büyük bir mücadele vererek Ermenileri yenmiş ve Gümrü Antlaşması'nı imzalamıştır. Buna göre bir. Milli mücadele sona ermiştir. Hayır. İki. Doğu sınırı güvence altına alınmıştır. Evet. Üç. Ermeniler Batı cephesinde savaşa devam etmiş diyor. Hayır. O zaman hangilerine ulaşılabilir arkadaşlar? Yalnız ikiye ulaşabiliyoruz. B şıkkı doğru cevap. Birinci ve üçüncü öncüle ulaşamıyoruz arkadaşlar. Yani biz burada sadece evet, Doğu cephesinde başarılı olmuşuz arkadaşlar. Bu milli mücadelenin sona ermesini ve Ermenilerin Batı cephesinde savaşa devam etmelerini gerektirmiyor. O yüzden B şıkkı doğru cevap diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. T B M M ile Ermenistan arasında imzalanan Gümrü Antlaşması ile Ardahan, Artvin, Kars, Sarıkamış, Kağızman ve Iğdır Türklere verilecektir. Ermenistan hükümeti Sevr Antlaşması'nı geçersiz sayacaktır. Buna göre Gümrü Antlaşması ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Kaybedilen toprakların bir kısmı geri alınmıştır. Evet.
Buradan anlıyoruz arkadaşlar ilk öncülden. İki, Ermenistan T B M M'yi resmen tanımıştır. Evet, bir antlaşma yapmış olmak o ülkeyi tanımış olmak anlamına geliyor. Üçüncüsü, siyasi bir başarı elde edilmiştir. Evet, hem bizim lehimize olan bir antlaşma yapılmış hem de Sevr Antlaşması geçersiz sayılmış. O yüzden üçü de doğru cevap diyoruz. Yani D şıkkı diyoruz arkadaşlar. <coughs> Evet, üçüncü soruya bakıyoruz. Bu bilgiye göre aşağıdaki süreçlerden hangisi Ermeni sorununun ortaya çıkmasında etkili olmamıştır? Osmanlı Devleti içerisinde Ermeni sorununun ortaya çıkmasında milliyetçilik akımının yanı sıra Osmanlı topraklarını ele geçirmek isteyen emperyalist yani sömürgeci ülkelerin politikaları da etkili olmuştur. Avrupa ile yakın ilişkiler içerisinde olan Ermeni tüccar ve öğrencilerle Avrupa'dan Anadolu'ya gelen misyonerler Ermenilerin bağımsızlık isteğiyle Osmanlı'ya karşı ayaklanmasında önemli rol oynamışlardır. O zaman Ermeni sorununun ortaya çıkmasında hangisi etkili olmamıştır? A şıkkı. Fransız ihtilalinin sonuçları etkili olmuştur arkadaşlar. Milliyetçilik akımı diyor. iki. B. Sömürgecilik yarışının hız kazanması, o da etkili olmuştur arkadaşlar. Şuradan anlıyoruz. Osmanlı topraklarını ele geçirmek isteyen emperyalist yani sömürgeci devletler. B şıkkı. Evet. C şıkkına bakalım. Avrupalıların kışkırtmaları. Evet. Avrupa'dan gelen misyonerlerin Ermenileri Osmanlı'ya karşı ayaklanmasında etkili olmuştur diyor. Evet, C şıkkı da var arkadaşlar. Ama Kurtuluş Savaşı'nın başarıya ulaşması Ermeni sorununun ortaya çıkmasında etkili olmaz. Aksine Ermeni sorununu ortadan kaldırır. O yüzden D şıkkı doğru cevap diyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Kazım Karabekir'in ordusunu terhis etmemesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Kazım Karabekir, Mondros Ateşkesi'nde yer alan Osmanlı ordularının terhis edilmesi emrine uymamış ve emrindeki ordunun askerlerini terhis etmemişti. Bu ordu milli mücadelenin ilk yıllarında sahip olduğumuz düzenli ordulardan biri olarak mücadele etmiştir. Peki Kazım Karabekir ordusunu Evet. Niye terhis etmemiş olabilir arkadaşlar? A şıkkına bakalım. İtilafların baskısından çekindiği için olamaz. Savaşın henüz sona ermemiş olması olamaz. Mondros Ateşkesi'ne uygun davranması zaten olamaz. İşte çünkü Doğu Anadolu'da bir Ermeni tehlikesi vardı. Hem Mondros Antlaşması'nda hem Sevr Antlaşması'nda Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulması için zemin hazırlanmak isteniyordu. Ayrıca Doğu Anadolu'da Ermeni işgalleri vardı. O yüzden C şıkkı doğru cevap diyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. Bu bilgilerde <coughs> T B M M'nin hangi alandaki başarısından söz edilmemiştir diyor arkadaşlar. Evet. T B M M döneminde ilk savaş Ermenilerle yapılmıştır. Bu savaşı T B M M kuvvetleri kazanmış ve taraflar arasında Gümrü Antlaşması imzalanmış. Bu antlaşma ile Ermeniler toprak isteklerinden vazgeçmiş, T B M M'yi ve Misak-ı Milli'yi tanımak zorunda kalmıştır diyor. Bu bilgilerde T B M M'nin hangi alandaki başarısından söz edilmemiş? Şimdi Ermenilerle bir savaş yapılmış ve bu savaş kazanılmış. O zaman askeri bir başarı var arkadaşlar. Bir antlaşma yapılmış. Bu bizim lehimize olan bir antlaşma. Siyasi alandaki bir e, başarıdır. Bu antlaşma ile Ermeniler hem T B M M'yi hem Misak-ı Milli'yi tanıyorlar hem de Sevr'i kabul etmediklerini ifade ediyorlar. Yani diplomatik bir başarıdır aynı zamanda. Ancak ekonomik alanda herhangi bir kazanım sağladığımızı söyleyemiyoruz arkadaşlar. O yüzden D şıkkı doğru cevap diyoruz. Evet, altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu bilgilere göre Doğu cephesinde yaşanan gelişmelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? Kazım Karabekir komutasındaki Türk ordusu Erzurum üzerine saldırı hazırlığında bulunan Ermenilere karşı yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmide harekete geçti. Bu taarruzda Ermeni işgalindeki topraklar kurtarıldı. Ermeniler barış istemek zorunda kaldılar. İmzalanan Gümrü Antlaşması'yla Doğu Anadolu Ermeni işgalinden kurtarıldı.
Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşabiliriz? A. Doğu sınırımız kesin şeklini almıştır diyor. Hayır, buna ulaşamayız arkadaşlar. B. Türk ordusu sürekli savunma halinde olmuştur diyor. Hayır, buna da ulaşamıyoruz. Çünkü bu taarruzla diyor. Yani biz saldırmışız. Biz taarruz etmişiz. T B M M hükümeti uluslararası bir konferansa çağırmış, çağrılmıştır diyor. Hayır. Ermenilerle olan sorunumuzu biz evet Gümrü Antlaşması'yla çözmüşüz arkadaşlar. Bir antlaşma yapmışız. Yani çarpışmalar masa başında sonuçlanmıştır diyoruz. C şıkkı doğru cevap arkadaşlar. Evet. Her zaman olduğu gibi sorularımızın cevaplarını son sayfada bulabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi de unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Güney cephesini anlatıp soru çözeceğiz arkadaşlar. Hepinizi bir sonraki videomuza bekliyoruz arkadaşlar.